Anca böyle salak salak ağlıyorum işte.
Ağlama, düşün. Diyelim ki Kemal karşında. Ne söyleyeceksin ona? Ha? Nihan? İşte bunu düşün.
Belki bütün hayat bu kadardı. Onunlaydı. Ama olmadı işte. Bir şeyler eksik kaldı.
Ay, kaç yaşındasın Nihan sen ya? Bir kere şu ruhunun pasını at üstünden. Bayılacağım vallahi. Ben sana ne soruyorum, sen bana ne anlatıyorsun?
Pardon.
Hadi ben Kemal'im. Söyle.
Git buradan Kemal. Yalvarırım git.
<laughs> Yok ya. Nedenmiş?
Çünkü sen buradayken ben hayatıma eskisi gibi devam edemem.
Bana ne? Koskoca İstanbul. Annem burada, babam burada. İstediğim gibi giderim de gelirim de sana mı soracağım? Ayrıca ben senin peşinde dolaşmıyorum ki sen benim peşimde dolaşıyorsun.
Kemal lütfen git. Çünkü ben seni buramda hissediyorum. Lütfen.
O zaman kime git diyeceksin Nihan? Zaten burandaysa Kemal.
Ah. Çok iyi Aslı. Ben de tam onu isteyecektim senden.
Kozcuoğlu Holding'in talep dosyası burada. Bir de yine Kozcuoğlu Holding'den bir davetiye geldi adınıza.
Neymiş o?
5 mutlu yılı geride bırakırken yıl dönümü partimizi siz de bekleriz. Aa, ama zaten bu parti bu akşam. Zonguldak'a döndüğünüz için herhalde katılamazsınız. Benden başka bir isteğiniz var mı?
Teşekkürler Aslı. Şimdilik yok.
Balayı suite'i hazır mı?
Evet efendim. Nihan Hanım'ın hediyelerini de oraya bıraktım efendim.
Her şey mükemmel olsun bugün. Kimse canımı sıkmasın. Balayımı tazeliyorum, bari o düzgün gitsin.
Baş üstüne efendim.
5 mutlu yılı geride bırakırken yıl dönümü partimize sizi de bekleriz.
Allah'tan bu gece dönüyorsun. Dönüyorsun değil mi?
Dönüyorum. Kocasıyla işim bitti. Nihan'la zaten işim yok. 5 koca yıl. Aptallığıma doymayayım.
Bırak şimdi bunları Kemal. Her şeyde vardır bir hayır. Hiçbir şey tesadüf değil dedim ben sana. Yani kader yine çıkardı bunları senin karşına, görüyor musun? Hem artık sen onlar kadar güçlü bir insansın. Hem de insansın yani. O adamın aldığı madende çalışacak işçiler için ne büyük şanssın sen, biliyorsun değil mi bunu? Onun için sen her zaman 1-0 öndesin. Unutma.
Sen ne diyecektin?
Ben şey diyecektim. Ya ne diyeceğim işte Kemal, iyi yolculuklar diyecektim. Güle güle git. Herkese çok selam söyle, tamam mı? Hakkı Bey'e, Asu'ya. Yılbaşında falan atlar gelirim belki.
Ne iyi olur. Eğer Nihan bir daha uğrarsa
Evet.
evli evine, köylü köyüne dersin.
Tamam derim. Ama gelmez artık o buraya.
Tamam, öpüyorum çok.
Ben de seni bir tanem. İyi yolculuklar. Görüşürüz. Aptalsınız siz. Aptal. Aynı benim gibi. İkinizden de nefret ediyorum. İkinizden de.
Efendim?
Hah, neredesin Önder? Şoförü göndermişsin.
Sahildeyim. Hava alıyorum biraz.
Hayatım ben hazırım. Çıkmak için seni bekliyorum. Hadi gidip bir mekanı kontrol edelim. Galip rica etti. Hem Emir'in canı sıkkınmış. İhaleyi de almışsınız. Niye sıkkın ki?
Tamam, konuşuruz sonra.
Tamam canım, tamam. Hadi bekliyorum.